Merhabalar ÇOMÜ T V izleyicileri. Ben Doçent Bahadır Çokamay. Sesin Dünyası programımıza hoş geldiniz. Bu programımızda müzik sanatına dair konuları konuşacağız. Aynı zamanda kıymetli müzik insanlarıyla buluşacağız ve ülkemizde ve dünyadaki kültür, sanat hayatına dair çeşitli türlere, konulara dair gelişmeleri sizlerle e, paylaşacağız. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. E, ÇOMÜ Devlet Konservatuarı Müdürü Profesör Doktor Uğur Türkmen hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Bahadır.
Nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız.
E, Sesin Dünyası programının ilk e, ayağında, ilk serisinde e, sizi burada e, ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. E, Sesin Dünyası programı e, olarak.
Teşekkür ederim.
Hocam ilk olarak e, tabii ki e, sizleri e, birçok kişi yakından tanıyor. E, bizler de tanıyoruz. E, sizlerle de bir mesai e, mefhumumuz devam ediyor ama e, tabii ki müzik insanı olarak, bilim insanı olarak e, çeşitli çalışmalarınız var. E, bunlarla ilgili isterseniz kısaca sizi tanırsak çok sevineceğiz.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun programın.
Teşekkürler hocam.
Ee, inanıyorum ki müzikçe duyguların paylaşıldığı, kültür, sanat ve müziğe e, dair gelişmelerin paylaşıldığı, yediden yetmiş yediye herkesin kendisinden bir şey bulduğu güzel bir program olur. E, ismim Uğur Türkmen. E, Uludağ Üniversitesi Eğitim Fakültesi Müzik Öğretmenliği bölüm mezunuyum. Hangi alanlarda çalışmalarınız var derseniz, e, müzik eğitimi ağırlıklı olmak üzere, teori solfej ağırlıklı olmak üzere e, çalışmalarım var. E, çocuk şarkılarından e, yerli çalgılar orkestralarına kadar geniş bir yelpazede eserlerim yayınlandı. E, şu anda da Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Sizlerle birlikte olmak, hem bu televizyonda hem konservatuvarda birlikte olmak benim için büyük bir mutluluk.
Çok sağ olun hocam. E, tabii ki dediğim gibi sizin farklı disiplinlerde, farklı müzik müzikal disiplinlerde e, çalışmalarınız var. Yine e, müzikle beraber e, birlikte anılabilecek farklı e, alanlar çalışmalarınız da var. Onlardan da paylaşacağız. Onları da e, değerli konuklarımıza söyleyeceğiz. İsterseniz e, programımızı <clears throat> ilk olarak e, müzik sanatı ve müzik sanatının eğitimiyle e, başlatmak istiyorum. E, ülkemizdeki e, müzik e, alanına dair e, müzikal e, kurumların, e, müzik eğitim kurumlarının geçmişten günümüze kısa bir gelişimini bize söyler misiniz?
Tabii ki Cumhuriyet öncesinde kurumsallar çalışmaları olmakla birlikte esas çalışmalar biliyorsun Cumhuriyet'le başlıyor.
Hı hı.
bin dokuz yüz yirmi dörtte Musiki Muallim Mektebi'nin kurulması, otuz altıda Ankara Devlet Konservatuvarı'nın kurulması, yetmiş beşte İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Konservatuvarı'nın kurulması ve bugün ülkemizde e, hakikaten e, farklı adlarla e, Türk ve Batı müziği eğitim veren konservatuvarlar, sanat ve tasarım fakülteleri, güzel sanatlar fakültelerinin içerisindeki müzik bölümleri, E, yine eğitim fakülteleri içerisindeki müzik öğretmenliği anabilim dalları, e, geniş bir yelpazede bu ülkede çok güzel sanat ve müzik eğitimi veren kurumlarımız oldu. E, yüz yıla yaklaşıyoruz. Yani bin dokuz yüz yirmi dört iki bin yirmi dört çok değil, iki yıl sonra. E, bu önemli bir e, gelişme. E, bir ülkede düşünebiliyorsan e, yüz yıl önemli bir gelişim süreci. Baktığınız zaman da güzel gelişmeler oldu. Yani e, bazen şikayet ediyoruz, bazen seyirci bulamıyoruz, bazen e, layık olduğu gibi değer verilmiyor gibi şikayetlerimiz oluyor ama genel itibariyle baktığınız zaman konservatuar sayısına, müzik öğretmenliği anabilim dalı sayısına, sanat ve tasarım fakülteleri sayısına, güzel sanatlar fakülteleri sayısına ülkemizde güzel gelişmeler var. Yine bununla birlikte buradan mezun olan e, sanatçılarımızın, öğretmenlerimizin, akademisyenlerimizin, araştırmacılarımızın Kültür Bakanlığı başta olmak üzere, T R T başta olmak üzere, yine Milli Eğitim Bakanlığı başta olmak, üniversitelerimiz başta olmak üzere istihdam olanaklarında artması, e, bu da bizi oldukça sevindiriyor. Yine sen de çok iyi biliyorsun ki ülkemizin birçok yerinde operalar, senfoniler kuruluyor, yeni yeni orkestralar kuruluyor, belediye konservatuarları gelişmeye başladı. Tüm bunları bir bütün halinde düşündüğünüz zaman bence çok sevindirici gelişmeler ve ümit ediyorum çok daha iyi olacağız. Yani önümüzdeki on yıl ülkemizde sanat adına, müzik adına çok daha güzel gelişmeler olacak.
Hocam çok güzel söylediniz. Bu arada tabii ki e, müzik eğitimi kurumlarının e, seksen, seksenli yıllar itibariyle e, YÖK bünyesine alınmasıyla akademik bir e, anlam kazandı.
Tabii.
Müzik sanatı sadece uygulama alanında değil, aynı zamanda bilimsel e, anlamda da e, bir netlik e, kazandı ve kazanmaya devam ediyor.
Tabii.
E, yani bununla ilgili esasında çeşitli görüşler var. Bunu biliyoruz.
Hı hı.
E, olumlu, olumsuz ya da e, müsbet, menfi şeklinde.
Hı hı.
Yani sizce e, akademik camia, akademik bünyede e, bir konservatuvarın, e, bir müzik eğitimi kurumunun olmasının faydaları ve e, diğer e, olumsuz yanları e, sizce ne olabilir?
Evet. Taze bir soru. Geçtiğimiz günlerde bir röportajda da bu soru karşıma çıktı. Ee, hala güncelliğini koruyor.
Evet.
Ee, senin de evet evet senin de söylediğin gibi hakikaten güncelliğini koruyor.
Demek ki güncel bir, evet.
Ee, şahsen benim düşüncem akademiyanın içinde olmak. Yani Kültür Bakanlığı'na bağlı olduğunuz zaman e, elbette onun da güzellikleri var, mutlaka e, katkıları var. Ama diğer taraftan akademiyanın içerisinde olduğunuz zaman e, müziğin tüm işlevlerini, müzik eğitiminin tüm işlevlerini yerine getirecek adımlar atabiliyorsunuz. Projeler yapabiliyorsunuz. E, biliyorsun eğitimin farklı farklı işlevleri var. Ekonomik, kültürel, bilimsel, eğitimsel ve toplumsal işlevleri. Kültür Bakanlığı bünyesinde kaldığınız zaman e, bu işlevlerden bazıları e, eksik kalabilir diye düşünmekteyim bir akademisyen ve bilim insanı olarak. Tabii ki bu düşünceye katılmayabilir bazı dostlarımız, akademisyen arkadaşlarımız veya e, sanat insanları.
E, dolayısıyla benim düşüncem akademinin içerisinde kalmak, sanatı sadece icra boyutu da değil, bilim boyutuyla, araştırma boyutuyla, yazma boyutuyla, e, farklı eğitimin farklı boyutlarıyla e, ele almak gerektiği düşüncesindeyim. E, tercihim akademiden yana olmak olurdu herhalde.
Esasında hocam burada e, soru soruyu da doğuracak belki ama e, esasında üniversiteler e, bir yapının içerisinde olması bir laboratuvar ortamını da zannediyorum e, beraber geçecek.
Evet. Tabii.
Çünkü olay sadece e, sahneye çıkıp e, bir müziği, bir sahne gösterisini icra etmek değil. Aynı zamanda bu icra pratiklerini e, başka bir üçüncü bir gözün e, bilimsel yönden incelemesi ve onun dokusunu e, analiz etmesi, bu analizleri e, bilimsel bir veri olarak ortaya koyması ve geleceğe dair kısa, orta ve uzun vadede belki de e, bir ülkenin e, müzik politikalarına e, yön vermesi açısından önemliydi.
Tabii. Tabii. Tabii.
Zannediyorum e, müzik eğitimi kurumlarının ilk yol çıktıklarındaki e, süreçte eksik kalınan yön belki de buydu diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne dersiniz bununla ilgili?
Musiki Muallim Mektebi kurulduğunda e, icra edebilen müzik öğretmeni hedefi vardı en başta.
Hı hı. Evet. İcracı müzik öğretmeni. Evet, evet.
Evet, icra edebilen müzik öğretmeni. Sonrasında bu tabi bu da yeterli olmadığı görüldü. Konservatuvar ayrıldı. Belki de Musiki ve Temsil Akademisi düşüncesi devam edip öğretmenliğin de içinde olduğu, sahne sanatlarının da içinde olduğu e, ve müziğin diğer icra pratiklerinin de içinde olduğu bir sistem geliştirebilseydi ülkemizde daha verimli olabilirdi. Bir de biliyorsun Kültür Bakanlığı bünyesinde kalınsaydı e, sanki tek boyutlu bir yönelim olacakmış gibi geliyor bana. Örneğin akademi, evet, akademiyanın içerisinde olmak ne kazandırdı bize?
Sadece icraya dayalı. Evet, evet.
İnterdisipliner anlayıştan multidisipliner anlayışa yöneldik biz. Örneğin müziğin sosyolojiyle, psikolojiyle, edebiyatla, tıpla, değil mi? Baktığınız zaman birçok bilim dalıyla ilişkisi var.
İlişkisi var. Evet.
Hatta transdisipliner artık dünya buna doğru gidiyor. Ee, özellikle yine vurgulamak gerekirse bu disiplinler arasılığı biz daha yeni yeni farkında varıyoruz ki e, üniversite içerisinde olduğumuz halde, yani yaklaşık kırk yıllık geçmişimiz var.
Evet. Evet.
E, malumun e, sosyal psikoloji, müzik sosyolojisi, müzik psikolojisi, müzik felsefesi, estetik, eleştiri, edebiyat, müzik terapi diyoruz. Daha yeni yeni bunların e, müzik bilim insanları farkına varmaya başladı ve ihtiyaç olduğunu gördü.
Evet.
E, buna e, ve bizim yine söylüyorum, eğitimi tek boyutlu değil çok boyutlu ele aldığınız zaman bu disiplinler arasını nerede yapacaktık? Akademiyanın içinde yapacaktık.
Akademi içinde. Evet, çok doğru.
Onun için e, bizim e, bu sistem içerisinde olmamız sanki daha avantajlı gibi geliyor. Evet.
Evet hocam, şimdi ben geçenlerde çalışmanıza rastlamıştım. Ülkemizdeki müzik eğitimi kurumlarının yapılanmasıyla ilgili çeşitli örnekleri ortaya koymuşsunuz.
Hı hı.
İsterseniz gene izleyicilerimizin de bilmesi için bence bu faydalı olacak. Şu an ülkemizde Kaç çeşit e, müzik, işte bu arada müzik eğitiminden kastımız konservatuvarlar, sadece müzik öğretmenliği, müzik öğretmenliği bölümü değil, aynı zamanda güzel sanatlar fakülteleri vesaire.
Evet, profesyonel müzik eğitimi. Değil.
İsterseniz bununla, bununla ilgili de izleyicilerimize e, kısa bilgi verirseniz seviniriz.
Önce kendi okulumuzun ait olduğu aileye baktığımızda bir karmaşıklık görüyorsunuz. Mesela beş farklı konservatuar adıyla karşılaşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Örneğin eğitim fakültesinin adına muallim mektebi diyor muyuz?
Evet.
Muallim fakültesi diyor muyuz?
Demiyoruz.
Demiyoruz. Veya veteriner fakültesine baytar fakültesi gibi bir ifade takıyor muyuz? Yani böyle bir adlandırma yapmıyoruz. Ee, peki konservatuarda niye bir konservatuarımız adı Türk musikisi, diğeri Türk müziği? Müzik mi, musiki mi veya neden e, devlet konulmuş? Tabii biz bunları biliyoruz gerekçelerini ama e, en azından e, konservatuar adı tek olmalıydı. Yine teknik bir konu ama e, nefesli çalgılar ve vurmalı çalgılar diye bir ana sanat dalımız var bizim. Örneğin üflemeli çalgılar ve vurmalı çalgılar derken bir konservatuar, diğeri üfleme ve vurma çalgılar diyor. Yani e, bu tip, evet,
Evet. Bir kavram, bir kavram ve zaten müzik terminolojisine ait zaten birçok sorunlarımız var müzik e, sanatında.
evet, kimi konservatuarımız e, yarı zamanlı sertifika programı verirken kimi konservatuarımız tam zamanlı eğitim veriyor. Kimi konservatuarımız sadece lisanstan eğitim alırken kimi orta birden eğitim alıyor. Hatta bazı okullar erken yaş müzik eğitimi ilkokul birden başlatıyorlar. E, tüm bu sürece baktığınız zaman e, biraz yapılanma sıkıntılarımız var. Benim şahsen tercihim şu olurdu: konservatuar adı tek olsun. Bölüm ve anabilim ana sanat dalları adımız tüm Türkiye'de aynı olsun. Hatta hatta e, imkan olsa tüm Türkiye'deki e, farklı birimlerde, dediğim gibi güzel sanatlar fakülteleri, farklı isimlerdeki konservatuarlar, e, eğitim fakülteleri içerisinde bulunan e, müzik öğretmeni anabilim dalı, tüm bu yapılanmaları tek bir çatı altında toplayıp, Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi altında toplayıp, e, bunun içerisinde efendim araştırma merkezlerini kurup, ona göre bir bina yapılanması, ona göre fiziki imkanlar geliştirip eğitim öğretime yol vermek, yön vermek daha mantıklı geliyor. E, tabii belki de bu zaman içerisinde bu da gerçekleşecek.
İnşallah hocam. Tabii e, müzik eğitimi dendiğinde e, genel algı e, özellikle üniversiteler e, camiada ki ülkemizde zannediyorum e, nicel anlamda, sayısal anlamda e, lisans girişli bir e, müzik yapılanması e, hakim gibi görünüyor. Halbuki evet, halbuki e, Avrupa'da, Amerika'daki örneklere baktığımızda çok erken yaşlarda farklı e, işte belediyeler bünyesinde olabiliyor ya da e, sosyal sorumluluk e, projesi yapan e, S T K'lar bünyesinde açılan kurslar vesaire, e, Türkiye ülkemizdeki e, yapılanmadan farklı olarak.
Şu anda öyle mi?
E, bununla ilgili sizce Türkiye'de e, nasıl bir erken yaş müzik eğitiminden e, genç yaş ya da işte ne bileyim e, lisans dönemine kadarki süreç e, nasıl geçiyor sizce?
Biraz karmaşık.
Evet.
Yani benim gönlüm e, mümkün olduğunca biliyorsunuz tevhid tedrisat diyoruz. Nedir? Eğitimde öğretimde birlik, değil mi?
Evet.
E, şimdi bizim bunu artık yapmamız gerekiyor. Yani konservatuvar dendiği zaman tüm ülkedeki konservatuvarların bölüm ana bilim dalı yapılanmaları, eğitim öğretim faaliyetleri. E biz Avrupa Birliği'ne üye olmak istiyoruz, A K T S diyoruz değil mi? E kendi içimizde birlik ve beraberlik sağlayamadıktan sonra biz Avrupa Birliği'ndeki üniversitelerle, konservatuvarlarla nasıl akredite olacağız?
Evet. Bologna süreci var.
Müzik özelinde söylüyorum. E, dolayısıyla birincisi önce kendi içimizdeki bu problemleri çözmemiz gerekiyor. İkincisi belediyeleri harekete geçirmemiz gerekiyor. Yani belediye konservatuvarları e, bu ülke için çok önemli. Benim gönlümden şu geçiyor. Hemen hemen her ilde ve illerden büyük ilçelerimiz var bizim.
Evet.
Nüfusu, geliri. E, dolayısıyla e, illerden büyük ilçelerimizde belediye konservatuvarları olsun isterim ve bunlarda da mümkün olduğunca alaylılar değil, mektepli dediğimiz yani konservatuvar mezunları veya müzik öğretmenliği bölüm mezunları. Bu aynı zamanda Türkiye'deki müzik öğretmenliği ve konservatuvar mezunlarının işsizlik sorununu da ortadan tamamen kaldırır. Yani bir anda. Çünkü belediye konservatuvarı demek sadece çalgı eğitimi demek değil, bir sürü sayısız topluluğun da oluşması demek. Senfoni orkestraları olmasa bile, değil mi? Küçük gruplu, sen daha iyi biliyorsun, bu konuda uzmansın.
Estağfurullah.
E, yerli çalgılar orkestraları olabilir, halk müziği, sanat müziği toplulukları olabilir, çocuk koroları, çocuk orkestraları olabilir. Bunu çok güzel uygulayan belediyeler de var esasında.
Evet var.
Bir diğer husus, e, çocuk üniversiteleri de bir proje olarak geliştirebilir. Hemen hemen her üniversite belki bu imkanlara sahip olamayabilir ama e, biz bu eğitimi e, erken yaş müzik eğitimine çekmeliyiz. Yani altı yaşından itibaren çocuk bir akademik bir bakış açısı.
Ki hocam tırnak içinde söyleyeyim, sizin bir sözünüz vardı.
Evet. Hı hı.
Rusya'da belli bir yaştan sonra e, çalgı değil mi hocam?
Evet, evet.
Ondan bahsederseniz.
Evet, evet. Yani e, her ülke ülke Rusya ve Almanya'da sekiz on yaşından sonra e, kemancı ve piyanist kabul etmeme bir geleneği var. Eğer siz sanatçı olacaksanız, virtüöz olacaksanız. Tabii buna karşı çıkanlar da var. Yani sanatçılık nedir konusuna girdiğin zaman <laughs> o da bir ayrı bir tartışma konusu biliyorsun.
Tabii farklı bir farklı bir
Yani on sekiz yaşında başlarım, sanatçı da olabilirim diyen bir bakış açısı da var ama bir realite var ki siz e, gerçekten bu işi layıkıyla yapmak istiyorsanız çalgı eğitimi, özellikle keman gibi, piyano gibi, Türk müziği gibi bazı çalgı eğitimlerini mutlaka sekiz on yaşa çekmek gerekiyor. Şu anda Türkiye'de konservatuvar eğitimi de yani beşinci sınıftan başlıyor.
Evet.
Bunu da biraz erken çekmekte fayda var. Biz konservatuvar olarak bu konuda biraz iddialıyız. Bakalım yapabilecek miyiz?
Esasında hocam tam da ben oraya gelecektim.
Evet.
Ee, Sesin Dünyası programının ilk konu e, ÇOMÜ Devlet Konservatuvarı Müdürü olunca e, illaki e, benim de dahil olduğum kurumla ilgili.
Evet. Evet.
İsterseniz şu andaki süreçte Devlet Konservatuvarımızın e, eğitim faaliyetleri ve e, eğitim süreçleri ve kuruluşu e, vesaire ve şu anki durumuyla ilgili bizlere e, ve izleyicilerimize tabii ki bilgi verirseniz çok seviniriz.
Benim rahatsız olduğum bir konu var. Üniversitelerin genelinde bu.
E, derse girip çıkan üniversite hocası ve üniversite anlayışı benim için yüksek liseden farkı yok. Yani tamam, dersinizi nitelikli olarak yapabilirsiniz ama bu devletin, bu toplumun sizden beklentileri farklı. Ee, örneğin bize yüklenen üç görev var. Nitelikli eğitim öğretim vermek, bu zaten bizim anayasal zorunluluğumuz, asli görevimiz.
Asli görevimiz.
İkincisi topluma katkı sağlayıcı çalışmalar yapmamız lazım. Bir de bilimsel araştırmalar, yayınlar yapmamız lazım. Yani üç ayaklı bir e, masa gibi görüyorum ben bunu. Bunlardan ikisi çoğunlukla eksik kalıyor. Konservatuarlarda da böyle. Yani konservatuarlar nitelikli eğitim öğretim veriyor. Ülkemizde çok güzel işini layığıyla yapan çok güzel konservatuarlı hocalarımız var. Ama topluma katkı, örneğin geçtiğimiz günlerde bir konservatuar müdürü arkadaşımızla konuşurken o kadar güzel projelerden bahsetti ki ben bile gıpta ettim. Hakikaten ee, hatta latifeleştik. Ama şöyle bir soru sordum. Bulunduğun il için ne yaptın? Örneğin o ilin bestekarlarıyla buluştun mu? Örneğin o ilin halk aşıklarıyla buluştun mu? Yerel sanatçılarıyla buluştun mu? Sanat eğitimi veren, müzik eğitimi veren e, müzik evleriyle buluştun mu? Dernekleriyle, vakıflarıyla, sivil toplum örnekleriyle buluştun mu? O bölgenin türkülerini derleyip, derlenmemiş türkü veya derlenmiş türküleri C D kaydı, plak kaydı yaptın mı? Kitap yaptın mı? Gibi sorular sorunca e, oldukça şaşırmıştı. Benim oradaki yaklaşım şu: konservatuvar eğitimi çevreden evrene ilkesini e, mutlaka e, bir hedef olarak koymalı. Yine söylüyorum, nitelikli eğitim öğretim vereceksin, topluma katkı sağlayacaksın, bilimsel yayın ve araştırma yapacaksın ve mümkün olduğunca önce Çanakkale özelinde konuşmak gerekiyorsa Çanakkale'deki biraz önce saydığım her bir unsur bize baktığında kendinden bir şey bulmalı. Örneğin geçtiğimiz günlerde çok değerli dostumuz Kul Kalender'le tanıştım. Çanakkale'de yaşayan bir halk aşığı. E şimdi biz konservatuvar olarak Kul Kalender için ne yapabilmeliyiz? Ne yapabiliriz? Bunu tartışmalıyız.
Evet.
Ki sağ ol, sen de <laughs> eğitimden sorumlu müdür yardımcımız olarak konuşuyorsun.
Rica ederim hocam.
Dolayısıyla bizim konservatuvar olarak hedefimiz bu. Çevreden evrene ilkesi. E, biliyorsun çocuk koroları kurduk, çocuk orkestrası kurduk. E, çok başarılı bir orkestra şefisin, senfoni orkestrasının temellerini attık. Efendim, akademik orkestramız zaten çalışıyor. Öğrenci orkestramız çok başarılı. E, bir aksilik olmazsa yarı zamanlı sertifika programı çok güzel gidiyor. E, biz bunu hatta biraz daha erken yaşa çekmek istiyoruz. Ve yine söylüyorum, bu bölge, bu il ve sonrasında ülke ve elbette ki tüm dünya isteriz ki Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'ne baktığında kendinden bir şeyler bulabilsin.
Hocam tabii e, çok güzel şeyler bahsettiniz.
Evet.
E, o konservatuarımızın e, her ne kadar kurulduğu yıl e, çok daha eski olsa da e, ilk öğrencilerini alma süreci iki bin yirmi yıl. Bu, bu arada tabii ki biz e, Sesin Dünyası programı içerisinde kendi kurumumuzla ilgili de kısa bir bilgi vermekte çok bir şey görmüyorum.
Evet. Tabii tabii çok önemli.
E, iki bin yılı itibariyle kurulduk. E, akabinde akademik kadro çalışmaları zaten hala devam ediyor.
Tabii.
Çok kıymetli arkadaşlarımız var.
e, müzik insanları var. E, ve bunun bünyesinde de sadece lisans düzeyinde değil, e, lisansüstü düzeyde de e, müzik ana sanat dalı, çatı ana sanat dalı başlıklı e, yüksek lisans programımız var. E, bahsettiğiniz gibi yarı zamanlı sertifika programımız e, devam ediyor ki bununla ilgili de çok yoğun bir talep alıyoruz. Çocuk korolarımız, çocuk orkestrası, e, bununla ilgili e, çalışmalarımız zaten e, devam ediyor. Peki hocam, e, bu arada tabii e, Kul Kalender'den bahsettiniz. E, konservatuarımızın e, yerel unsurlarla, yerel e, müzik insanlarıyla buluşma ya da müzik insanlarını e, katma değer katan insanları, insanlarla buluşmalara önem verdiğini biliyoruz.
Hı hı.
E, yakın bir zamanda Teoman Alpay e, anma günü ve bir büst açılışı oldu. Bununla ilgili de isterseniz e, bahsederseniz seviniriz.
Evet. Ee, Çanakkale'ye gelmeden önce Çanakkale müzik kültüründe nasıl değerler var, kimler var? Bunları tabii çok merak ettim ve oldukça şaşırdım. Sadece Teoman Alpay değil, örneğin Arif Sami Toker, değil mi?
Evet.
Ee, çok önemli müzikologumuz Ersin Antep, Cihat Aşkın, değil mi?
Türk Sanat Müziği.
Baktığınız zaman e, Saniye Can.
Evet.
Yani hakikaten halk müziğinde, sanat müziğinde bununla birlikte Çanakkale'de yaşamaya başlayan çok değerli müzik insanları da var biliyorsun.
Çok doğru. Çok doğru.
Biz e, senin de destek verdiğin, aynı zamanda Müzik Uygulama Araştırma Merkezi Müdürümüz Merve Hanım'ın da destek verdiği bir proje başlattık. Çanakkale Müzik Envanteri.
Evet.
Bir aksilik olmazsa Ocak ayının son haftasında e, biz Çanakkale'deki Türk Halk Müziği, Türk Sanat Müziği, Türk Halk Oyunları, e, müzik evleri, sivil toplum kuruluşları, korolar, müzik eğitimcileri, Çanakkale'li müzisyenler, Çanakkale'de yaşamayı tercih etmiş e, değerli müzik insanlarıyla ilgili e, çok ciddi bir çalıştay yapacağız.
Evet.
Bir aksilik olmazsa bu çalıştayın sonuçlarında e, Merve Eken Küçükaksoy ve Bahadır Çokamay imzalı olarak buradan duyuralım ki <laughs> artık <laughs> buradan dönüşü olmasın, bir kitapçık olarak da e, tüm Türkiye'ye e, göndermek istiyoruz.
İnşallah hocam. <laughs>
Ve yola çıkışımız da çok basit. Biz tüm paydaşlarımıza bir tek soru soracağız. Konservatuvardan ve üniversiteden ne bekliyorsunuz? Biz sizin için ne yapabiliriz?
Evet.
İnanıyorum ki çok değerli rektörümüz Sedat Murat hocamız da bize bu konuda destek olacak. E, bu konuda yine inanıyorum ki Sayın Valimizin, Sayın Belediye Başkanımızın ve Ticaret Odası gibi değerli e, paydaşlarımızın da katkısı olacaktır. E, ve güzel bir müzik envanteri çalıştayını yapıp tüm ülkeyle paylaşmak istiyoruz.
Hocam tabii yerelden evrene e, ilkesi e, güderek e, bir e, müzik politikası güdüldüğünde, yani bir müzik politikası e, yapılandırmasına gidildiğinde zannediyorum e, çok daha iyi sonuçlara varılacaktır.
Evet, evet.
Çünkü ülkemizde şu anda neredeyse e, bünyesinde bir müzik eğitimi kurumu olmayan e, üniversitemiz yok gibi.
Tabii.
Ki biz bunu baştan da söylediğimiz gibi bir laboratuvar ortamı olarak görüyorsak ve bir çok güzel e, müzik envanteri, e, her şehrin, her ilçenin ya da e, her bölgenin bir müzik envanteri çıkarılsa ve bu envanter bünyesinde e, bir listeleme yapılsa, herkes birbirinin farkında varsa.
Tabii, tabii. Tabii. Tabii.
Çünkü biliyorsunuz bazen e, ülkemizin bir başka bir sorunu da e, bazen üç beş koldan farklı e, çalışmalar sürdürülüyor ama kimsenin birbirine haberi olmuyor.
Evet, evet, evet.
Burada belki daha e, bir dil birliği, bir yol birliği e, yapılsa belki bu anlamda e, çok daha kıymetli, e, bizim de bilmediğimiz, duymadığımız e, müzik insanlarının, yerel müzik insanlarının e, en azından ulusal ve uluslararası e, bazda e, tanınması ve ülkemize de katılması e, çok faydalı olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok önemli.
Tabii hocam programımızın sonuna doğru geliyoruz.
Çok önemli.
E, bundan sonraki e, konservatuarımızın diyelim e, kısa, orta ve uzun vadedeki e, projelerinden bahsederseniz seviniriz.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Bizim en önemli özelliklerimizden biri biliyorsun attığımız her adımı e, proje odaklı yapmaya çalışıyoruz ve bu proje odaklı çalışmada da paydaşlarla yol almak istiyoruz. E, bu konuda valilik, belediye, e, üniversite, ticaret odası, alan başkanlığı, yine sanatı seven iş insanlarıyla birlikte bu süreci yürütmek istiyoruz. E, kısa, orta ve uzun vadede en ama en önemli amacımız çok çalışkan olmak.
Evet.
Çok çalışmak. E, çünkü bu toprakların e, buna ihtiyacı var. Biz çok güzel bir ülkeyiz, çok güzel bir milletiz. E, temiz duygularla sadece kendimiz için değil, dünya için de önemli olduğumuzu düşünüyorum. Çanakkale'nin önemini bahsetmeye zaten gerek yok. Müzik adına Çanakkale özelinde, ülke özelinde ne yapabilirsek yapmaya çalışacağız. E, bir aksilik olmazsa bunda da başarılı olacağımıza inancım tam.
E, bence hocam başarılı olacağımızı ben de çok e, inanç e, inancı içerisindeyim. Çok e, uyumlu, çok e, çalışkan bir e, tepeden en aşağıya kadar çok e, uyumlu bir e, kadroyla beraberiz. Hem üniversite bazında hem e, birim bazında. Bu anlamda inşallah bizler de e, bu uzun, kısa, orta ve uzun vadede çalışmalara e, katkı vereceğiz.
Evet. Evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bu e, ilk Sesin Dünyası programında, e, ilk programımızda bizlerle birlikte oldunuz.
Çok sağ olun.
E, biz isterseniz yavaş yavaş e, programı kapatmak istiyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Ee, ÇOMÜ T V'de teşekkür ediyoruz. Ee, bunca hengame arasında müziğe zaman ayırmak da önemli.
Evet.
Ee, bu da hakikaten e, takdir ve teşekkürü hak ediyor. Ee, bu arada son söz belki şu olabilir. Ee, sadece Çanakkale üzerinde değil, ülke genelindeki tüm paydaşlarımız konservatuvara buyursun gelsin, birlikte çalışalım.
İnşallah hocam, inşallah.
Sevgili ÇOMÜ T V izleyicileri, Sesin Dünyası adlı programımızın ilk serisinde sizlerle birlikte olduk. Bugün konuğumuz ÇOMÜ Devlet Konservatuarı Müdürü Profesör Doktor Uğur Türkmen idi. Bundan sonraki programlarımızda sizlerle birlikte olmak için tekrar bir araya geleceğiz. Herkese iyi günler diliyoruz.